Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jacqueline'in ya bir hiç yapmadığım seriyi yapacağım bugün sizlerle. Biliyorsunuz ki Jacqueline'in bir içeceği vardı arkadaşlar. Ve e, o içeceği içtiğinizde ya kutu ya Şirin Baba'nın bıyığı oluyordu. Ve arkadaşlar şimdi deneyeceğiz sırayla. <laughs> Şimdi MAZMİZOYUNDAZ kuzenim de yanımda. Arkadaşlar şimdi burada ben e, Güneş. Arkadaşlar şimdi ya, e, şey yapacağız. Şimdi içeceği içeceğiz arkadaşlar. Bakalım kutu olana kadar. Umarım kutu olurum şu anda bu içecekle. Yok, olmadı. Tekrardan deniyoruz. Arkadaşlar içeceği bununla bitireceğim ya. Neyse. Ya arkadaşlar. Neyse, yenisi de yani <laughs> alınmaz artık ama olsun. Sizler için yapıyoruz. Tamam, oldu. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci şehre gidiyoruz. Evet, orada şey yapacağız. Bir yerde duracağız, bir yere saklanacağız ve bakalım ne tepki verecekler. <laughs> Eminim burada komik şeyler olacak arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. O yüzden hemen hemen koşa koşa gidiyorum. Bakın şuraya gideceğiz. Ya işte o ikinci şehir diyorum ben oraya. Oraya gideceğiz arkadaşlar. Çarpıya basarsam şu anda neyse. Çarpıya basmayacağım arkadaşlar. Çünkü içeceğim sıfırlanırsa bir daha kullanamam arkadaşlar. O yüzden şimdi bitene kadar video çekeceğiz. Tekrardan çekmeyeceğim. Bitireceğiz videoyu orada. Arkadaşlar şimdi gidiyorum. Burada mı dursam? Burası iyi gibi ama. Ama burada daha önce yoktu. Yani bir de bir sürü kişi var şu an burada görüyor yani. O yüzden oraya gitmeyeceğim. Nereye gitsek? Ee, şimdi, şimdi şuraya mı gitsem? <laughs> Arkadaşlar ciddi ciddi şu an kutuyuz. Dolabı falan da girilmiyor ki. Ay sıkıştım buraya, ne yapacağım ya? Mekadino. Arkadaşlar neyse, şu anda takas yapamam. Hayır hayır, takas yapmayacağım. Tamam tamam. Şimdi koşuyorum. Ee, ah evet, MAZMİZOYUNDAZ da burada arkadaşlar. Şimdi giriyoruz. Ee, buraya nereye saklansam? Ee, şey nereye saklansam? Burası iyi gibi ama. Hadi biraz gezen kutu olalım arkadaşlar. Biraz gezen kutu yapalım kendimize. Gezen kutularız arkadaşlar. Gezen kutular. Yeni bir şey bulduk. Tamam, şimdi şu yürüyen merdivenin oraya falan gideceğim. Burada da çok olmuyor. Oraya çıkamadım. Burası da çok şey.
Kimse yok ki burada. En iyisi zaten kimse yokken şu şey yürüyen merdivenlerin oraya gideyim. Aynen oraya gidelim arkadaşlar. Çünkü orada bayağı iyi şekilde saklanabiliriz. Çok komik <laughs> oldu arkadaşlar. Arkadaşlar Mars'ın da şu anda bizde değil. Şu an arkadaşlar ben de tekrardan Mars'a da şaka yapabilirim arkadaşlar bununla. O da var gerçi fakat ama olsun ya. Şimdi şuraya gideceğim. Şimdi şu yürüyen merdivenin köşesinde duracağım arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Hadi artık bir duralım. Ne? Ne? <laughs> Direkt birisi geldi. Kutuyu almaya mı çalıştın? Ee, şey. Baba baba anne anne. Arkadaşlar. Ne oluyor ya? Kaçıyorum <laughs> arkadaşlar şu anda. Neyse. Arkadaşlar şu anda bağlama sorunu yaşadım oyuna. Evet arkadaşlar zaten bağlama sorunu yaşadım. Sizi çok seviyoruz. Abone olmayı unutmayın.